Doğal ürünlerle sağlıklı bir yaşam sürmek isteyenler için propolis son yıllarda adından sıkça söz ettiren bir besin haline geldi. Peki propolis tüketiminin faydaları nelerdir?
Propolis, bakteri direnci geliştirmeyen doğal bir antibiyotik görevi görebilir bazı rahatsızlıklarda. Bununla beraber çocuklarda arı sütüyle birlikte kullanıldığında boy ve zeka gelişimini destekler. Çok güçlü bir antioksidandır. Bununla beraber vücudumuzda oluşan serbest radikalleri uzaklaştırmada destekleyicidir. Aynı zamanda anti-aging özellik gösterir ve yaşlanma karşıtı ve aynı zamanda kolajen üretimini destekleyici bir etkisi de vardır. Antihistaminik özelliklerini gösterebilmesi için ortalama 6 ay kadar düzenli kullanımı gereklidir. İnsülin direncine, metabolik sendroma ve obeziteye karşı koruyucu özellik gösterir.
Propolis, metabolizma üzerinde olumlu etkiler yaratarak obeziteyle mücadele edebiliyor.
Propolisi ortalama 6 ay düzenli kullandığımızda terapötik etkilerini görmemiz daha da kolay olur. Aynı zamanda obeziteye karşı da koruyucu etkisi vardır. Günlük bir bardak kefirin içerisine yaklaşık 10 veya 15 damla kadar propolis eklendiğinde hem mikrobiyotayı destekler, hem insülin direncine karşı korur, hem de obezite tedavisine yardımcı olur. Aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirici etkisiyle birlikte propolis genelde mevsim geçişlerinde daha sık kullanılması gereken bir takviye edici gıdadır. Aynı zamanda sinir hasarını engellediği için anti-aging beslenmede de büyük bir yer alır. Çünkü sinir hasarını engelleyerek birçok nörolojik hastalığın da gelişimine engel olabilir. Aynı zamanda kansere karşı koruyucu özelliklerinden dolayı da her yaş grubunda düzenli tüketilmesi önemlidir. Bağışıklık sisteminin güçlenebilmesi için, sindirim sisteminin güçlenebilmesi için, insülin direncinin kırılabilmesi için ve birçok bulaşıcı olmayan kronik rahatsızlığın tedavisinde yardımcı olarak propolis destekleyici olarak kullanılabilir. Özetle propolis güçlü fenolik bileşenleri yapısıyla aynı zamanda antioksidan, antiobezojenik, antidiyabetik özellikleriyle birlikte hücreleri yenileyici, hastalıklara karşı koruyucu ve tedavilerin etkinliğini artırmaya destekleyici özellik gösterir. Bundan dolayı her yaş grubundan düzenli kullanımı önerilmektedir.